Valide Sultanım.
Niye kalktın? Yaralısın. İstirahat etmen lazım.
Mühim değil.
O gece yaptıkların için sana minnettarım. Bu iyiliğini zinhar unutmayacağım. Dile benden ne dilersen.
Bu bir iyilik değildi sultanım. Lütuf hiç değil. Ben ne yaptıysam Sultan Ahmet için yaptım.
Sahiden inanıyorsun onun iyileşeceğine.
Eğer inanmasaydım, bir an olsun inanmasaydım çoktan ölmüştüm. O benim tek umudum. Varsa varım, yoksa yok. Müsaadenizle.
Yıllar evvel kor gibi düştünüz kalbime. O günden beri size derin bir aşkla bağlıyım. Sultanım, afiyettesinizdir inşallah. Safiye Sultan Paşalarla görüşmek istemiş. Beni de çağırdılar. Sultanım. Benden yüz çevirmeyin sultanım. Bunca acının, kederin içinde bir de beni, hislerimi dert etmeyin kendinize.
Keşke hiç işitmeseydim bana söylediklerini. O vakit daha huzurla giderdim ölüme.
Sultanım.
Değil itiraf etmen, aklından geçirmen dahi günah. Suçların en büyüğü. Birileri öğrense ne yaparım? Nasıl izah ederim? Sana benim cesaret verdiğimi düşünmezler mi? Yoksa öyle mi? Bilmeden hataya düşürecek bir şey mi yaptım? Yanlış hislere kapılman için ne yaptım söyle.
Hiç. Hiç. Hata da günah da benimdir. İçiniz rahat olsun diye söylüyorum. Bu sır benimle mezara girecek. Kimse bilmeyecek, işitmeyecek, görmeyecek.
Peki ben nasıl unutacağım derviş? Bana karşı hislerim bir yana, padişahı ben zehirledim diyorsun. Nasıl unutabilirim bunu?
Sultanım,
Huzura destursuz mu geliyorsun hacı ağa?
bağışlayın. Safiye Sultan bugün paşalarla görüşmüş. İşittiğime göre Giray kardeşleri öne sürmüş. Taht için.
Ben de bunu söylemek için gelmiştim sultanım.
Yaşlı akbaba. Daha evladım nefes alırken etini didikliyor. Onu bu odadan içeri sokmayacağım. Elimde hançerle bekleyeceğim kalbini sökmek için.